İçinde bulunduğumuz seçim süreci bakımından bu sonuncu saldırının da gösterdiği gibi Halkların Demokratik Partisi açısından seçim güvenliği diye bir konu ortadan kalkmıştır. Hükümeti
HDP Eş Genel Başkanı Ertuğrul Kürkçü bu sözlerle tepki gösterdi.
iadeye partimiz, sevgili arkadaşlar,
Kürkçü öfkeliydi çünkü partilerine bu yıl içerisinde tam 20 kez saldırı düzenlendi.
tekrar alıyorum. Günaydın sevgili arkadaşlar. Hep değilmiş gibi sürdürdüğü faaliyetlerin sonucu vardır.
Kürkçü saldırının arkasında kimlerin olduğu konusunda açıklama yaptı. Tek tek isim verdi.
Bunlarla karşı karşıyayız. Adlarını vermek gerekirse dün Urla'da, dün Fethiye'de saldırıları örgütleyenler arasında Fethiye Terörle Mücadele Şubesi görevlisi Ümit Acar'ın olduğunu arkadaşlarımız tespit etmişlerdir. Fethiye Emniyet Müdürü
Özellikle Fethiye'de HDP tabelasının indirilmesine çok sert tepki gösterdi partinin eş başkanı.
Fethiye Emniyet Müdürü partimize yönelen saldırıyı önlemek bir yana bu saldırının başına geçerek partimizin tabelasını indirmek üzere itfaiyeye emirler vermiş ve o tabelayı oradan indirmiştir. Buradan herkese söylemek istiyorum. O tabelayı o müdür oraya asacak. İndirdiği gibi asacak onu. Nasıl asılacağını da hep birlikte göreceğiz.
Kürkçü, seçim güvenliğinin sağlanması için Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı'na başvuracaklarını açıkladı.
Yarından tezi yok. Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı'na başvuruyoruz Türkiye'deki seçim güvenliği için.
HDP Eş Genel Başkanı Sebahat Tuncel de hükümete yüklendi, yaşananlara dair açıklama beklediklerini söyledi.
Vermiş olmamıza rağmen Fethiye'deki olaylar olmadan önce Muğla valisiyle ben görüştüm. Olduğu günde Ertuğrul Başkanımız görüştü ve kendisine Facebook'tan böyle şeyler yapıldığını ifade ettik. Merak etmeyin, hiçbir sorun yok. Şimdiye kadar İçişleri Bakanlığı'ndan ve valiliklerden bize söylenen merak etmeyin hiçbir sorun olmayacak yaklaşımı karşısında asıl oralarda büyük sorunlarla karşılaşmış durumdayız. Şimdi biz cevap bekliyoruz. İçişleri Bakanlığı'ndan, hükümetten bunun izahını bekliyoruz. Biz koruma falan beklemiyoruz. Halkımız bundan sonra madem devlet korumuyor, halkımız kendi kendini koruyacaktır. İnsanlar korumasız falan değildir.